Merhaba arkadaşlar, ben Kral. Bugün sizlerle yepyeni bir sniper turnuvası düzenliyoruz. K Y R ile Memoli kapışıyor. İki takıma da başarılar diliyorum ama Memoli'nin kazanacağı aşikar gibi gözüküyor, bakalım. Ama belli de olmuyor. Burası sniper, burası haxball. Burada kimsenin kazanacağı garanti değil. Bakın K Y R müthiş bir gol attı. bir sıfır öne geçti ve bir bir Memoli'nin karşılığıyla karşılıklı goller var. Evet, iki bir K Y R'ya öne geçti. Hızlı bir turnuva olacak gibi. Evet, Kairo şimdi Memoli, Memoli, Kairo karşılık verdiler birbirlerine. Memoli, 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 Memoli iki ikiye getirdi. Evet. Kairo üç iki, üç iki. Evet, Mem-, Memoli, Memoli kaçırdı. Kairo ilk turnuvasını kazanacak mı bakalım. Şampiyonluk geliyor mu? Ama bir sıfır Memoli tecrübesini konuşturdu. Evet, şimdi Kairo, Kairo kaçırdı. Kairo biraz Ivan Drago'yu izlemiş. Ondan esinlenmiş herhalde. Normalde Kairo finale kadar falan hiç gelmemişti. Evet, bir bir oldu. Tebrik ederim. Çok güzel oynuyor cidden bugün Kairo. Evet, bakalım Kairo turnuvayı alabilecek mi? üç iki ilk maç. Evet, bir bir. Devam ediyoruz. Memoli'nin hemen gol atması lazım. Evet, Kairo müthiş bir karşılık verdi. Savunması çok iyi bugün. Evet, Memoli, Memoli iki bir. iki bir oldu. Memoli attı. Memoli'nin bir gol atması durumunda turnuvayı alacaktı ama bir gol yedi. Evet, Memoli, Memoli şimdi. Memoli, Memoli kaçtı. Memoli kaçırdı. Aziz Allah şefaatullah. Şimdi Memoli, Memoli, Memoli gene kaçırdı. Evet, Memoli, Memoli, Memoli gene kaçırdı. Evet, iki iki, üç iki bitiyor. Ama evet, devam ediyoruz. Devam, devam. iki dakikalık video, video mu olur? Normalde aslında Kayore almıştı ama, e, bugün üçüncülük maçı olmadığı için.
Evet, bir sıfır Memoli öne geçti. Kayero üzüldü. Dedi ki benim kupam dedi. Normalde evet doğru Kairo'nun dediği ama bugün e, üçüncülük maçı olmadı. O yüzden tek final olduğu için uzatmadan normalde üçüncülük maçı oluyordu ve süre yetmediği için direkt kısaltıyorduk arkadaşlar bir dakika bitince. Ama gördüğünüz gibi bugün uzattık. Kairo, Kairo yani sonuçta bir şey fark etmeyecek. Haklı olan gene kazanacak. Evet, Kairo şimdi topu aldı. Kairo ve bir bire getirdi skoru. Haklı olan kazanır inşallah tabii ki. Şu an Kairo'yu tutuyorum. Tabii gönlüm Memoli'den de yana. Memoli sniper adminimiz. Eskiden Kairo'da bir ara olacaktı fakat penaltıda karar verdik. Evet. iki bir devam ediyor. Kaçırdı gene Memoli'yi. Evet. Kairo <laughs> gol olmadı. Evet, iki bir. Memoli aldı ilk maçı. Evet, haklı olan kazanır dedik. Kairo konuşmana gerek yok. Evet, iki bir. Memoli'nin iki gol atması la-, e, iki gol yememesi lazım derken iki sıfır oldu. Evet. Memoli'nin atması lazım. Memoli, Memoli, Memoli geldi. iki iki. Memoli iki ikiye getirdi. Evet. Şimdi Kaya atarsa bir şey değişmez. Memoli aldı finali. Evet. Evet, Memoli aldı finali. Tebrik ederim. Ee, Memoli'yi <laughs> biraz torpil geçmiş gibi olduk. Ee, aslında öyle bir şey yapmadık ama, ee, süre yetmediği için mecburen böyle yaptık. Evet. Evet. S S'imizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. E, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.